Koşarak geldim. Bugün de burada sizlerin aranızda olmak benim için bir ayrıcalıktır. Ülkemizin seçkin üniversitelerinden birisi. Çok nadide eğitim kurumlarımızın başında gelen Marmara Üniversitesi'nin yeni öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Her birinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Tabii sizin de e, üniversitenin logosunda ifade ettiğiniz gibi köklü geçmiş, güçlü gelecek. Bizim hep söylediğimiz kökü mazide olan ati olma fikrimizin sloganlaşmış halidir. Büyük bir medeniyete mensubuz, büyük bir milletin evlatlarıyız. Çok köklü geçmişi olan, gelenekleri olan bir ülkeyiz. Ama bununla sadece geçmişi anlatarak, sadece geçmişle övünerek mesafe alamayız. Dolayısıyla ileriye doğru adımlarımızı çok sağlıklı ve çok sağlam bir şekilde atmak mecburiyetimiz vardır. Burada öncülük yapacak olan kurumlarımızın başında hiç söylemeye gerek yok ki üniversitelerimiz geliyor. Üniversitelerimiz Türkiye'nin gelecek vizyonunun merkez üsleri konumundadır. Öyle olmalıdır. Hem yaptıkları bilimsel faaliyetlerle, hem ülkenin ve dünyanın geleceğine ilişkin ufuk tutan, ışık aydınlatan e, görüşleriyle, gelecek tasarımlarıyla, hem de gençleri e, bilgi, ahlak, estetik, sanat ekseninde yetiştiren bakış açılarıyla üniversitelerimiz hiç şüphesiz öncü olacaklardır. Marmara Üniversitesi bin sekiz yüz seksen üç Hamidiye e, Ticaret Mektebi Alisi olarak kuruldu. Aslında rahmetli Sultan Abdülhamit Han'ın modernleşme çabalarından birisidir. Önemli adımlarından birisidir ve esas amaç da o zamanlar daha çok azınlıkların elinde olan ticaretin millileştirilmesi için, ticaretin ilmi bir yöntemlerle millileştirilmesi için atılmış fevkalade önemli tarihi bir adımdır. Sonra bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul İktisadi Ticari Bilimler Akademisi oldu. Arkasından da seksen ikide hatırladığım kadarıyla Marmara Üniversitesi olarak kuruluşu gerçekleşmiş oldu. Şimdi tabii üniversite ve üniversite, üniversiter bilgi üzerinde konuşurken bir temel konudan başlayarak sözlerime girmek istiyorum. Modern çağların en büyük yanılgılarından birisi, hepimizin günlük hayatta da çok sıkça kullandığımız bilgi güçtür kavramıdır. Evet doğru, bilgi güçtür. Zaten bizim medeniyet perspektifimizle hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Bilgiye sahip olmak büyük bir güçtür ama bilginin başka şeylerle de bezenerek, başka şeylerle de geliştirilerek insanın hayrına kullanılması esas marifet oradadır.
Şöyle baktığınız zaman belki insanlık tarihinin en fazla bilginin üretildiği çağında yaşıyoruz. yirminci yüzyılın başlarından itibaren hele hele sonuna doğru hızlanarak bilimsel gelişmelerin hızlandığı sürece bakın. Muazzam bir bilgi üretiminin olduğu dönemdeyiz. Eskiden bir asırda üretilen bilgi şimdi bir yılda üretilmektedir. Hatta bilgi evrensel hale gelerek dünyanın bir ucunda üretilen bilgi birkaç saniye sonra kendi masamızın üstüne, bilgisayarlarımıza gelmektedir. Ama bu kadar çok bilginin olmasına rağmen şunu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki insanlık tarihinin en zor, en meşakkatli, en karmaşık ve en çok çetişme, çakışma, çatışmaların, çekişmelerin olduğu, hatta insanoğlunun belki de en az mutlu olduğu dönemde, çağda bilginin güç olduğu bir çağdır. Demek ki bilginin tek başına yeterli olmadığı aşikardır. Onun için bizim bilim felsefemizde bilginin yanına iki tane önemli, onu tamamlayacak, tamamlayacak olan unsuru da koyarız. Bunlardan birisi hikmettir, bir diğeri ise irfandır. Bilgi, hikmet ve irfan kendi içerisinde bir hiyerarşi oluşturur. Bilmek, insanın kendisine, kainata, evrene ilişkin, dünyaya ilişkin, diğer insanlara ve diğer yaratılmışlara ilişkin bütün bilgilere sahip olacağı son derece açık bir alandır. Ama bilmek tek başına yetmez. İnsanoğlu kainatın başlangıcından itibaren, yeryüzündeki hayatı başladığından itibaren sadece bilginin peşinde koşmamış. Aynı zamanda bilgiyi anlamlandırmak ve kendisinin hayatta varoluşsal anlamının ne olduğunu anlamak için bilgiyi yoğurmuştur. Hele bizim medeniyet perspektifimizde biliyorsunuz bilimler iki kategoriye ayrılır. İlim tasnif etmektir. Eskilerin güzel bir lafıdır. Ya burada bu kadar hocayı bulmuşken kusura bakmayın. Biraz da bu hocalık tarafımı e, ben de e, yapmak isterim, görmek isterim. Bilim, ilim tasniftir. Bizim medeniyet felsefemizde ilim ikiye ayrılmıştır. Afaki ilimler, enfüsi ilimler. Enfüsi ilimler insanla ilgili ilimdir. Psikolojiden tutun siyaset bilimine kadar, tababetten tutun sosyolojiye, antropolojiye kadar insanı ilgilendiren bütün bilimler enfüsi ilimler olarak tanımlanmıştır. Bir de afaki ilimler vardır. Yani ufuktan geliyor malum. İnsanın görebildiği ya da göremediği kainata ilişkin bilgilerin hepsine, hepsi ise afaki ilimler kategorisinde değerlendirilebilir. Dolayısıyla biz enfüsi ve afaki bilginin hepsine sahip olabiliriz. Ama bu tek başına yetmez. Bunun mutlaka insanlığın hayrına olacak şekilde, kainatın hayrına olacak şekilde kullanılması şarttır. Buna da hikmet derler.
Çok pratik bir örneği, atomun parçalanması için insanoğlu yıllarca, on yıllarca uğraşmıştır. Atomun parçalanması bilimsel olarak büyük bir bilgidir ama atomun atom bombası haline çevrilmesi ise insani bir yıkımdır. Dolayısıyla atomu bulmak tek başına yetmez, onun insanın hayrına kullanılması lazım. Uzayda haberleşme araçlarının kullanılabilmesi fevkalade önemli bir bilimsel gelişmedir ama uzayın uydu çöplüğü haline döndürülmesi ise büyük bir insani felakettir. Dolayısıyla bizim, bizim medeniyet anlayışımızda bilginin üstüne hikmeti, yani ürettiğimiz bilginin insanın hayrına olacak şekilde, yaratılmışların hayrına olacak şekilde kullanılmasını sağlamak gerekir ki buna da hikmet derler. Bu da yetmez. Bunun üstünde bir de irfan olması gerekir. Yani insanın kendisiyle, diğer insanlarla, diğer yaratılmışlarla ve kainatın yaratıcısı olanla birlikte arasındaki ilişkileri, dengeyi kurabilecek bir bilgiye ulaşmasıdır. Çok güzel o deyişi biliyorsunuz. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır. Dolayısıyla okumaktan kasıt sadece kitap okumak ya da kitabi bilgiyi okumak değil, kainatın bilgisini, insanın bilgisini okumaktır. Dolayısıyla bilginin en üst mertebesi insanın kendisinin, yaratıcının karşısında kendisinin bir hiç olduğunu bilmesidir. Bu anlamda modern bilimde bilimler arasında da bir hiyerarşi vardır, bilim insanları arasında da hiyerarşi vardır. Hepimiz o süreçlerden geçtik. Doktoranızı verirsiniz, doçentliğinizi verirsiniz, profesör olursunuz. Eskiden ordinaryüslük vardı, şimdi kalktı, ordinaryüs olursunuz. Her bir kademe ayrı bir statüdür. Bizim bilim anlayışımızda ise her yeni bilgi ilave bir statü değil, ilave bir sorumluluk meselesidir. Dolayısıyla ilim ilim bilmektir derken o onu söyleyen ve hepimizi uyaran o e, irfan geleneğinin e, şaheseri olan o sözü hepimizin hatırlaması lazım. Ne biliyor olursak olalım, bildiğimiz yaratıcının karşısında okyanusun içerisindeki bir damla su mesabesindedir. Dolayısıyla bu insana bir mahfiyatkarlık, bir gerçekten kendi değerleri içerisinde oluşu getiriyor. Değerli hocalarım, değerli öğrenci arkadaşlarım, bu girişten sonra Esasında bugün dünyada yaşadığımız temel sorunların tamamına yakınının hikmet ve irfan yoksunluğundan kaynaklandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bilgi eksikliğimiz yoktur. Yeryüzünde bugün bilgi eksikliği yoktur çünkü sürekli bilgi alanındaki eksiklerimizi tamamlayarak çok hızlı, koşarak ilerliyoruz. Ama hikmet ve irfan konusunda eksikliğimiz vardır. Birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyada mesela bugün Marmara Üniversitesi de dahil dünyanın bütün üniversitelerinde tartışılan konulardan birisi, üzerinde bilimsel araştırmalar yapılan konulardan birisi iklim değişikliği, efendim çevre kirliliği ve özellikle küresel ısınma konusunda yapılan tetkikler, araştırmalardır. Ama hiç kimse şu soruyu sormamaktadır. Soranlar var da tenzih ediyorum. İnsanoğlu şu sorunun üzerinde yoğunlaşmıyor. Ya nasıl oldu da dünya bu kadar büyük bir çevre tahribatıyla karşı karşıya kaldı? Nasıl oldu da e, o, e, kutuplardaki o buzdağlarının eriyişini haberlerde, belgesellerde izliyoruz da nasıl bu noktaya geldiğimizin üzerinde durmuyoruz? Çok açıktır. İnsanoğlu dünyanın bütün nimetlerini sömürmek, bütün nimetlerinden hemen şimdi istifade etmek istediği için ta başlangıcından itibaren en az son iki asırdır dünyanın bütün kaynaklarını alabildiğince talan etti. Geldiğimiz nokta kaçınılmaz bir noktaydı. Yani hikmetle ve irfanla sanayileşme meselesini ele almazsanız, ülkelerin gelişmesini siz ciddi bir şekilde insani değerler üzerinden ele almazsanız çevre tahribatı, küresel ısınma kaçınılmaz bir meseleydi. Bugün yine ekonomi fakültelerimizin, diğer üniversite fakültelerimizin bir kısmında da hep sürdürülebilir kalkınmadan bahsediyoruz da dünyanın bu noktada özellikle çevre tahribatı bakımından sürdürülebilir adımları niye atamadığı üzerinde fazla duramıyoruz. Çünkü Gandhi'nin o güzel sözü hatıra geliyor. Kainat, yerküre insanın ihtiyaçlarını karşılamak için yeterlidir ama insanın ihtiraslarını karşılamak için asla. Maalesef insanoğlu hem de küresel kapitalizmin uzun yıllar boyunca vahşi kapitalizme dönüşmesi sonucu dünyayı bütün nimetleriyle sömürmeyi kendisi için bir hedef, bir amaç haline getirmiştir. Dolayısıyla bugün üzerinde durduğumuz küresel ısınma ve çevre sorunları yeni bir bakış açısını, yeni bir paradigma inşasını zorunlu kılmaktadır. Yine bir başka mesele, hep üzerinde durduğumuz Ve bütün dünyanın siyasal bilgiler fakültelerinde, hukuk fakültelerinde hemen hemen temel sorunlardan birisi olarak gündeme gelen küresel göç meselesi, mülteciler meselesi, sığınmacılar meselesidir. Bunların sonuçları üzerinde durup bir takım sözler, bir takım tezler, bir takım dersler oluşturmayı beceriyoruz da bu sorunun kaynağında nasıl çözüleceğine ilişkin herhangi bir şey ne ortaya koyamıyoruz. Buradaki temel mesele de göç, göç meselesinin, efendim bu sığınmacılar meselesinin bir sonuç olduğunu görmemizden geçiyor. Eğer yine insanoğlunun dünyanın bütün nimetlerini sömürmek gibi bir hastalığı olmasaydı, özellikle emperyalistlerin uzun asırlar boyunca elde ettikleri tecrübelerden kaynaklanarak neo-emperyal bir yöntem olarak işgal ve çatışmalara başvurmaları olmasaydı, bugün dünyada yaşadığımız göçlerin çoğu olmayacaktı. Çok açık söylüyorum. Amerika'nın Irak'ı ile işgali, Irak'ı işgaliyle başlayan süreç ya da önce Rusların ardından Amerikalıların işgaliyle Afganistan'da başlayan süreç olmasaydı, dünyanın dört bir tarafına giden, gitmek zorunda kalan Afganistanlı, Iraklı, Suriyeli bir takım göçmenlerden bahsediyor ve bu sorunu çözmek durumunda kalıyor olmayacaktı. Dolayısıyla önce bu nedenleri ortadan kaldırmak, bunu ortadan kaldırmak için küresel ölçekte insani bir paradigmayı inşa etmekten başka çaremiz yoktur. Yine aynı şekilde bugün birçok dünyanın birçok yerinde ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve özellikle son yıllarda artan İslamofobya bir sonuç olarak karşımızda duruyor. Bunların her birisi esasında insanların zihin, zihin dünyalarındaki insanlar arasındaki hiyerarşiden kaynaklanan bir hastalığın sonucudur. Ötekini kendisi gibi görmeyen, kendisini birinci sınıf, ötekini ise aşağılık olarak gören zihniyet dünyada egemen olmaya devam ettiği sürece hem ırkçılık artacak, hem İslam düşmanlığı artacak, hem de yabancı düşmanlığı başta Batı toplumları olmak üzere bütün toplumları zehirleyen ana akım bir heyecan olarak ortada duracaktır. Dolayısıyla bunun da ortadan kaldırılması için gerçekten yeni bir paradigmaya, yeni bir zihniyete ihtiyacımız vardır. Aynı şekilde bugün dünyada açlıktan, kıtlıktan bahsediyorduk. Bir asır evvel dünya gündeminde açlık ve kıtlık diye bir sorun yoktu. Hatta çok o kadar da geriye gitmenize gerek yok. İnsanoğlu bir taraftan sınırsız bir talan iştahıyla, bir taraftan dünyanın zenginliklerini sömürmesiyle bugünkü dünyayı da oluşturmayı başardı.
Sadece bir tek O E C D'nin raporunda e, geçer. Bir asır evvel Hindistan dünyadaki gayri safi milli has, gayri safi toplam hasılanın yüzde otuz sekizini alıyordu. Üçte birinden fazla. Bugün Hindistan'ın payı sadece yüzde iki buçuktur. Aynı kıta, aynı insanlar. Ne oldu da bu insanlar bu kadar fakirleşti? Afrika ne oldu da bu hale geldi? Bugün dışarıdan yiyecek yardımları olmasa ayakta duramayacak Afrika halklarının bundan bir asır evvel kendi kendine yeter ülkeler olduğunu da unutmayalım. Emperyalizmin asırlardır sömürdüğü bu ülkelerde de maalesef bugün de aynı yüzlerini görüyoruz. Biz işte iki gün evvel Hindistan'da G yirmi meclis başkanları toplantısı vardı. O vesileyle Taç Mahal'i de ziyaret etme imkanımız oldu. Biliyorduk, okuyorduk ama gözlerimizle görmek başka bir şey. Dünyanın en büyük yapıtlarından birisi, hepinizin bildiği gibi. Ben bu kadar büyük bir medeniyet, bu kadar yüksek bir estetik, mimari, sanat, bu kadar büyük bir bedihiyat çok az yerde gördüm. bin altı yüz otuz beş bin altı yüz elli arasında inşa edilen bir yer. Böyle kağıdın üstüne işler gibi, bir bezin üstüne karaviçe işler gibi o sütunları işlemişler. Yazılarıyla, kaligrafileriyle o süslemeli, çiçek süslemeli mermerlerin içine koydukları yakutlar, efendim e, pırlantalar, gümüşler, bütün bunların hepsi şimdi bakıyorsunuz yeri boş. İngilizler, beyler giderken bütün oradaki zenginlikleri, bari ona dokunma, bari ondan elini çek. Oradaki dünyanın sanat şaheserinin içindeki yakutları, zümrütleri alarak, altınları, gümüşleri alarak çalıp götürmüşler. Az evvel bir toplantıda da ifade ettim. Ben Kültür Bakanlığı yaptığım dönemdeki deki, e, şahit olduklarımla biliyorum. Bu Akif diyor ya, tek dişi kalmış canavar. Bu topraklardan yirmi dört büyük medeniyetin geçtiği Anadolu topraklarından nice tarihi eserleri nasıl çalıp kaçırdıklarını biliyoruz. Bunların üzerinde Asya'nın, Afrika'nın insanların geçmişi üzerinde, bugünkü zenginlikleri üzerinde bir e, durum ortaya çıkmış, bir büyük kendilerince bir büyük bir imparatorluk kurmuşlar ama bunun sonucu olarak da insanların büyük kısmı, önemli bir kısmı maalesef bugün açlıkla karşı karşıya kalmıştır. Her on kişiden biri gece aç bir vaziyette uyuduğu bir dünyadayız. Dünya nüfusunun sadece yüzde biri dünyadaki toplam zenginliğin yüzde yetmiş üçüne sahip. Böyle bir dünya olmaz. Böyle bir dünya yaşanamaz. Yeni bir Bu sorunun çözülmesi için de yeni bir anlayışa, yeni bir paradigmaya ihtiyaç var. Ayrıca bir başka sorun, ülkeler arasındaki gerilim, çatışma ve savaşlar. İşte en sıcağını yaşadığımız ve bugün on ikinci gününe geldiğimiz Filistin-İsrail arasındaki çatışmadır. Bu çatışmanın bugüne kadar gelmesinde orada on yıllar boyunca yaşanan haksızlıklara, zulümlere, çifte standartlı bir şekilde yaklaşan, görmezden gelen dünya sisteminin payı olduğu açıktır. Yıllardır, özellikle bin dokuz yüz altmış yediden bu yana sürekli evleri, kentleri, şehirleri işgal edilen insanlar ve sürekli kutsal değerlerine tecavüzde bulunulan insanlar bugün ufacık bir yerde sıkıştırılıp kalınmış ve Gazze'de hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Ama ne yazık ki dünya sistemi bunu sadece seyretmekle yetiniyor. Bir tiyatro izler gibi, maalesef bilgisayar başında bir ölüm oyunu izler gibi dünya izliyor. Kılı kıpırdamıyor. Yazıklar olsun, yuh olsun. Biz Türkiye olarak başından itibaren insanlara karşı yapılan her bir saldırıyı kınadığımızı ifade ediyoruz. Bir kişinin dahi haksız yere öldürülmesi asla kabul etmeyeceğimiz bir durumdur. Ancak şu anda Gazze şeridinde bir insanlık suçu işleniyor. Savaşın da bir ahlakı vardır. Bizim ecdadımız cephede kendisine kılıç sallamayan hiçbir kimseye karşı savaşta onları muhatap olarak kabul etmemiştir. Ama maalesef Gazze'de su yok, elektrik yok, hastanelerde sargı bezleri yok. Bırakın ameliyat malzemesini. Tentürdiyot yok. iki milyar, iki milyona yakın insan ölüme doğru sürükleniyor. Şimdi gelmeden az evvel haberini aldık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir karar tasarısı. Yahu Gazze'deki şu yardımlara hiç olmazsa acil olarak yardımlara geçiş izni verin. Fakat Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu tarafından bu tasarı kabul edilmiyor. Niye? Tasarıyı beyler vermemişler. E sen verseydin tasarıyı. Burada bir insanlık dramı işleniyor. İnsanlar ölüyor. Siyasetin boş lafları ve çekişmeleri sonucu orada yüzlerce insan, binlerce insan ölüyor. Üç bin kişinin öldüğün ölümünün kaydı var. Binlerce insan şu anda tedavi için bekliyor. Neredeyse hemen herkes aç olarak yatağa giriyor. Yatakta yok da taşın üstüne kıvrılıp yatıyor.
E madem dünyada insanlık var, insan hakları var, özgürlükler var, her bir bireyin kutsallığı var. Ama dedim ya, insanlar arasında hiyerarşiyi savunanların dünyadaki bu sorunları çözebilme kabiliyetleri yoktur. Özetle bugün evet ilim dünyasında bilgi dünyanın dört bir tarafında üretiliyor. Ama bilgi insanlığın sorunlarını çözebilecek, açlıktan çevre tahribatına, çatışmalardan baskılara kadar bu sorunları ortadan kaldıracak bir perspektifi ortaya koyamıyor. Çünkü bilgiyi güç olarak kabul edenler elindeki bilgiyle elde ettikleri sonuçları fosfor bombası olarak Gazze'ye yağdırıyorlar. Bilgiyi güç olarak kabul edenler her alandaki kurdukları hegemonyayla dünyanın mazlum ve masum milletlerinin seslerinin çıkmasına mani olmaya çalışıyorlar. Özetle bu ve benzeri bütün konular, ben şahsen bunların hiçbirisini birbirinden ayırt, ayırt etmiyorum. Kutuptaki buzul dağının erimesiyle Gazze'deki insanın fosfor bombasıyla öldürülmesi aynı zihniyetin sonucudur. Afrika'da açlıktan ölenle petrol kuyularına kurul, konmaları için terör örgütlerini vekalet savaşlarının unsuru olarak kullanmak, bu zihniyetin ikisi de aynı zihniyetin ürünüdür. Artık dünyada yeni bir sese, yeni bir soluğa, yeni bir paradigmaya ve yeni bir yaklaşıma ihtiyaç var. Kurumları değiştirseniz bir anlam ifade etmez. Kurumları değiştirmeden evvel kurumlara kaynaklık eden zihniyetin değişmesi lazım. Hakkaniyete, adalete, insanların yaratılmışta eşitliğine, her bir insanın Hazreti insan olduğu fikrine inanmadan yeryüzünde hakkaniyeti, barışı kurmanız, yeryüzünü bir esenlik diyarı haline getirmeniz mümkün değildir. Onun için diyoruz ki bizim üniversitelerimizin temel ödevlerinden birisi sadece iki kere ikinin dört ettiğini öğretmek değil, bunun çok ötesinde bilimsel bir gerçeğin, yani ilmin insanlığa yararlı olmasının, yani hikmetin ve hikmetin üstünde de her bir birimizin, her bir insanın dini inancı ne olursa olsun insanlarla ilişkisinin, evrenle ilişkisinin ve yaratıcıyla ilişkisinin bir dengede olmasını sağlayacak irfanın gelişmesini sağlamaktır. İnanın ki hikmetin ve irfanın olmadığı yerde ilim kuru bir bilgidir. Hikmetin ve irfanın olmadığı yerde zaten olan bilgi bilgisayarlarımıza yüklü vaziyettedir. İnsanoğlunu bilgi bakımından bilgisayardan daha değerli, bilginin ahlakla, faziletle, kültürle, yardımlaşmayla, dayanışmayla, bedihiyatla da ilgili bir mesele olduğunu anlatacak bir anlayışa ihtiyacımız vardır. Ümit ediyorum ki Türkiye'nin üniversiteleri bugün geldiği noktada sadece Türk gençlerinin ve gelecek nesillerimizin ihtiyacı olan konuları bu şekilde yoğurmak değil, insanlığın gündemine de dünyanın meselelerini çözecek, bu perspektifi kazandıracak bir yetkinliğe sahip olurlar. Bütün amacımız, bütün hedefimiz budur. Şunu söylemek istiyorum ve sözlerimi tamamlıyorum. Biz millet olarak öyle kendimizi hiç de hafife almayalım. Dünyanın sorunlarının tamamını çözebilecek bir birikime, bir kültürel birikime sahip olduğumuzu hiç unutmayalım. Sadece herkesin baktığı yerden değil, bakılması gereken yerden olaylara, dünyaya ve kendimize bakmayı becerebilelim, başarabilelim. Bu vesileyle bir kere daha iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılımızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İçinde bulunduğumuz kampüse değerli hocamız Profesör Doktor Mehmet Genç'in adının verilmiş olması ve benim böyle isim, bu isimdeki bir üniversitede bulunmaktan dolayı da ayrıca memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Ben de kendisini tanımaktan büyük onur duyduğum, Cumhuriyet tarihi boyunca yetiştirdiğimiz önemli bilim adamlarımızdan, özellikle iktisat ve iktisat tarihi alanındaki e, tabiri caizse böyle ana sütunlarımızdan birisi olan Mehmet Genç'i bir kere daha rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun. Onun isminin verildiği bu kampüsten nice Mehmet Gençlerin yetişmesini, nice Aziz Sancarların yetişmesini, nice e, her alanda sahasında dünya önderi olan bilim insanlarının yetişmesini temenni ediyorum. Bu bilim ordusuna verdiğiniz destek dolayısıyla siz öğretim üyesi arkadaşlarımıza da selamlarımı, tebriklerimi ve şükranlarımı ifade ediyorum. Yeni öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun.
T B M S Başkanı sözü sırada.